Microsoft Project pencere yapısını tanıyalım. Microsoft Project pencere yapısı ekranda gördüğünüz gibi bir görüntüye sahiptir. Bu görüntüde tüm Office programlarında aslında ortak olan bir pencere yapısı söz konusudur. Ne demek istiyorum? Şimdi şu anda Microsoft Project açıldığında ilk olarak ortaya çıkan görünüme Gantt görünümü diyoruz ama yukarıdan aşağıya bakıp bölümlendirmek istediğimizde tüm Office programlarında olduğu gibi birinci bölüm en üstte şu an işaretlediğimiz alan başlık çubuğudur. Başlık çubuğunda kaydet, geri al, yinele gibi tüm Office programlarında standart ve en hızlı erişilmesi gereken, en çok kullanılan komutlar yer alır. Bununla birlikte başlık çubuğunun tam ortasında programın başlığı ve dosyanın başlığı yer alır. En sağda da pencereyi kapatmaya yarayan ve simge durumuna küçültüp boyut değiştirmeyi sağlayan butonlar bulunur. Peki diğer Office programları ile ilgili videolarımızdan belki hatırlarsınız. İkinci bölümümüz neydi? Evet, ikinci bölüm şerit. Şerit üzerinde menüler yer alıyor. Bu program bazı değişiklik göstermekle birlikte Microsoft Project'te ekranda gördüğünüz menüler var. Biraz sonra bunları daha detaylı da konuşacağız. Üçüncü bölümümüz çalışma alanı. Çalışma alanımız Microsoft Project özelinde zaman çizelgesi, görevleri yazdığımız liste tarafı ve bu görevlerin görüntülendiği Gantt şemasından oluşuyor. Ama bu görüntüyü değiştirebiliyoruz. Yani çalışma alanındaki görünümle ilgili değişiklikler yapabiliyoruz. Son dördüncü bölümümüz durum çubuğu. Durum çubuğunda da görünümler arası geçiş sağlayabildiğimiz butonlarımız, <coughs> görünüm oranını büyütüp küçültebildiğimiz yakınlaştırma çubuğumuz yer alıyor. Yani bu genel ifadelerle baktığımızda Microsoft Project'in pencere yapısı diğer Office programlarıyla aynıdır dostlar. Pencere yapısıyla ilgili videomuzu da burada noktalayalım. Bir sonraki videoda menüleri konuşalım. Şimdilik hoşça kalın.